Değerli izleyenler, Güney Azerbaycan ayakta. Evet, Güney Azerbaycan'da neler oluyor? İyice hapishanelere düşen Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimizin sayısı gitgide çoğalıyor. Sizlere ara ara böyle yayınlar yapsam da İran bildiğini okumaya devam ediyor. Sadece suçu, sadece suçu Azerbaycan Türk'ünün dilinin kaybolmamasını söylemek ve okullarda Azerbaycan Türk'ünün diline ilgili derslerin konması ile ilgili tabii ki istekleri İran tarafından hiçbir zaman kabul görmeyen bu isteklerde özellikle Azerbaycan Türk'ünün varlığının kaybolmasını, Türklerin Farslaştırılma çabalarına karşı önemli isimlerden birisi Azerbaycan Türk'ü aktivist Abbas Lisani. Abbas Lisani yaptığı açıklamada bütün kardeşlerime sesleniyorum. Abbas Lisani dedi ki artık kuru ve sıvı gıda tüketmeyi bırakıyorum. Evet, artık tamamen yaşamının idamesini ortadan kaldıracak oruca başlayacağını söyledi. Ölüm orucuna başlayacağını söyledi. İnanılmaz derecede üzgünüz. Abbas Lisani, lütfen sesini duyurmak istiyoruz. Sesini duyuruyorsun ama kendi sağlığını da şu mollalar için tehlikeye atma. Lütfen, Molla rejimi artık son günlerini yaşıyor. Molla rejiminin yaptığı Fransız yapımı bu rejim, Fransız yapımı orada üretilen ve özel uçakla yollanan bir rejim. Evet, Fransız rejiminin sonu gelmeli. Katolik dünyasıyla sıkı fıkı ilişkiler içinde bulunan, Vatikan'daki papazlara övgüler yağdıran İranlı mollaların Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimizin koğuşlarına bakın. Mesela şu anda Abbas Lisani'nin koğuşuna kimi yolluyorlar biliyor musunuz? Her türlü en kötü suçları işleyen, İran'da en kötü suçları işleyen, adi suçları işleyenleri bu kardeşlerimizin, bu aktivist büyüklerimizin evet koğuşlarına koyuyorlar. Sırayla evet öğün öğün şiddet uyguladıkları söyleniyor ve aileleriyle görüşemediğini biliyor musunuz? Ya hapishanedeki insanların en temel hakkı olan bu durumu nasıl kısıtlarsınız? Bunun neresi Müslümanlık? Sadece en iyi bildikleri Müslümanlarla savaşmak olan Farslardan bahsediyoruz. Kendilerinin kalpleri, kulakları ve düşünce merkezleri mühürlendiği için hiçbir zaman yaptıklarını kabule yanaşmayacaklardır. Özellikle Halep'te işledikleri cinayetleri söylerseniz hiçbir şey olmamış gibi davranacaklar. Evet, bu kadar sakat bir durum. Yani kardeşlerimize gelince aslan kesilip Ermenilere gelince şirin güvercini oynamak mıdır İrancılık? Evet, ruhani. Sadece ruhani değil, Molla rejiminin Güney Azerbaycan'da ben Türk'üm, Türklere de bu kadar yapılmaz diyen herkesi hapise tıktığını biliyor musunuz?
Şu an sekiz tane aktivist, evet, ölüm orucuna başladı. Onların bu durumunu kayıtsız görmek, onlar bizim için, Türklüğümüz için, dilimiz için, örfümüz için, adetimiz için çabalarken Güney Azerbaycan'daki kardeşlerime sesleniyorum. Ey Güney Azerbaycan, ey Tebriz halkı, Abbas Lisani bugün Abbas Lisani, yarın senin kardeşin, yarın senin öbür caddede, öbür binada oturan akraban, ahbabın, onlara da sıra getirecekler. Bugün siz susarsanız, bugün siz tepkiyi tam vermezseniz ne olacak bu işin hali? Lütfen Abbas Lisani'nin, evet Azerbaycan Türk'ü aktivist Abbas Lisani'nin bu çığlığına bütün Güney Azerbaycan sokakları doldurarak ve onlara şunu söylemek istiyorum. Abbas Lisani serbest kalana kadar eylemlerinize devam ediniz. Niye bunları söylüyorum? Çünkü Güney Azerbaycan'da artık baskılar çok ama çok aştı. Korku rejimi oradaki kardeşlerimizin sokakta Türkçe konuşmasını bile tehdit olarak gören bir anlayışa kadar uzandı. Aktivistleri cezalandırarak bu gibi örneklerle on beş yıl, yirmi yıl sudan sebeplerle cezalar vererek Türklüğü bastıracaklarını sanılan bu zalim Fransız yapımı, Fransız imalatı rejimin şimdiye kadar evet Müslümanlara ne kattığını söylerseniz kocaman sıfır. Evet, İran'ın şu anda Türklüğe karşı açtığı savaşta kaybetmesini diliyoruz. Ve Abbas Lisani'nin saçının teline dahi zarar gelirse İran'da hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı da aşikar. Abbas Lisani'yi sahibi san-, sahipsiz sanırsa Tahran hayatının en büyük hatasını işleyecektir. Abbas Lisani kırmızı çizgimizdir. Eğer Abbas Lisani'ye en ufak bir şekilde kılına zarar gelirse gerçekten önü alınmayacak bir şekilde rejimin çöküşü hızlanacaktır. Buradan mollalara sesleniyoruz. İşiniz gücünüz Türklerle uğraşmak. Abbas Lisani'nin, evet onun uğrayacağı zararların size ne yararı var? Sizi, size karşı daha da keskinleşen ve daha da dirençleşen, daha da bağışıklaşan bir ruh, bir güruh yetişiyor. Görmüyor musunuz? Abbas Lisani'yi eğer serbest bırakmazsanız ve onun gibi kardeşlerimizin ölüm orucuna mani olup bu durumdaki yanlışlıkları ortadan kaldırmazsanız, evet İran rejimini her gün burada eleştireceğiz, demokratik hiçbir uygulamanın olmadığını haykıracağız. Türkiye özellikle buradaki gelişmelerden dolayı tabii ki İran'ın yönteminin, yönetiminin neler işlediğini görüyor. Özellikle Türkiye'nin kuzeyindeki terör yuvalarına gidip temizlemeye başladığımızda en büyük rahatsızlık sesinin İranlardan geldiğini görüyor musunuz?
Marksist, Leninist, P K K'lı teröristlere karşı Türkiye'nin yaptığı operasyonlardan bir anda bakıyorsunuz ki anlarız Vatikan rahatsız, anlarız Amerika rahatsız, anlarız İsrail rahatsız. Ama sen neden rahatsız oluyorsun be Ruhani? Neden rahatsız oluyorsun bre İran? Artık Abbas Lisani ve diğer aktivistlere sesleniyoruz. Sizler yalnız değilsiniz. Milyonlara ve milyarlara ulaşacağız ve sizlerin sorunlarını en yüksek dilden dile getireceğiz. Güney Azerbaycan'a sesleniyorum. Bütün kardeşlerim, kırk milyon Güney Azerbaycan, destek lütfen, destek. Tebriz'deki tüm kardeşlerim, serbest kürsünün bu çağrısına uyunuz. Güney Azerbaycan ayakta ve Azerbaycan Türk'ü bilim insanlarımız, yazarlarımız, edebiyatçılarımız, düşünürlerimiz, bu değerli kardeşlerimizin günahı nedir yahu? Nedir bunların günahı değerli kardeşlerim? Nedir? Türk olmak mı bunların günahı? Evet, inanılmaz bir üzüntü ve ızdırap içindeyiz. İran'ın bu yaptığı uygulamanın sıkı takipçisiyiz. Bu yaptığı uygulamayı bütün Azerbaycan Türklerine her gün hatırlatarak İran'dan ayrılışının başlamasını gerektiğini de söyleyeceğiz. Artık yeter. İran bu yanlış yoldan dönmeli ve yaptığı hatadan dolayı bütün aktivistleri özür dileyip serbest bırakmalıdır. Eğer serbest bırakmazsalar serbest kürsüde bunu haykırmak bizim için vaciptir, farzdır. Evet, İran yaptığı yanlıştan dönmeli ve kardeşlerimize bizim sahip çıktığımızı görmeli ve bütün dünyaya bu zulmü duyuracağımızı bilmeli. Evet değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bir dahaki konuda görüşene kadar hoşça kalın.